Merhaba arkadaşlar, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size büyük bir kaos olayıyla geldim. Başrolde Aykut Yavuz, Ceren Yaldız ve Cemre Solmaz var. Aykut Yavuz'u hepimiz tanırız. Kendisi hem TikToker aynı zamanda da YouTuber. YouTube videosunda TikToker'ları eleştirirken kendisi Ceren Yaldız ve Cemre Solmaz'la ilgili kadınlık üzerinden ilerleyerek birkaç cümle kurmuştu. Ceren Yaldız için tutuşmuş. Gece 12'den sonra Ceren'i izleyin. Cemre için fiziğine güvenen biri ve gibisinden kadınlığı vurgulayan çirkin ithamlarda bulunmuştu ve doğal olarak oldukça tepki toplamıştı.
Ceren o kadar uzak ki danstan arkadaşlar. Böyle popo böyle, böyle sallamayı sallamayı şöyle yapmayı dans zannediyor. Ya bu çok kötü. Ana şurasına sürdüğü şey çok kötü yapmış onu. Çok çirkin olmuş. Ceren valla bu zamana kadar belki en çirkin videom buydu yani. Tipi çok çirkindi. Fiziğine güvenen bu şarkıda fiziğini gösteriyor. Yeteneğine güvenen de yeteneğini gösteriyor arkadaş. Ve günde 7 tane video atıyor yani. Niye? Cemre ona yaklaşıyor diye. Tutuşmuş biraz. Bu kızdaki işli cilve de çok iyi ya. Hiç yakışmamış Ceren'in yüzüne de bu ya. Bazıları böyle çok cadı oluyor, böyle cadı oluyor, tatlı oluyorlar da <laughs> Ceren'e yakışmamış.
Bunun üzerine Aykut Yavuz bir açıklama videosu paylaştı. Ancak Aykut Yavuz'un bu açıklama videosu hiçbir işe yaramamış, başta TikToker'lar olmak üzere herkesin tepkisini toplamıştı. Yaren Alaca, Kürşat Juan, Zodiac gibi isimler Ceren'e destek vermişlerdi.
Arkadaşlar selamlar. Öncelikle bu tatsız olaydan kaynaklı bu açıklama videosunu çekecek konuma geldiğim için üzgünüm. Burada her ne kadar sosyal medyada lanse edildiği şekilde söylemedim, konuşmadım desem de o cümle ne yazık ki sizlerin anladığı konuya çıkıyor. Ben de ne yazık ki bunu sizlerin göstermiş olduğu tepkiden sonra fark edip YouTube videomda o söylediğim kısmı kesmiş bulunmaktayım. Amacım herhangi bir şekilde Ceren'e sözlü taciz veya hakaret etmek değildi. Eğer öyle anlaşıldıysa da ki öyle anlaşıldı, bunun için özür dilerim. Kimse günahsız değil, peygamber değil, herkes hata yapabilir. Ben de bir insanım ve hata yaptım. Önemli olan bunu fark edip karşınıza çıkıp özrümü diliyor olmam olduğunu düşünüyorum. Özetle sizden anlayış ve özrümü kabul etmenizi bekliyorum. İyi geceler dilerim.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aykut Yavuz gerçekten o anlamda mı kullandı? Yaptığı şeyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Sizce linçlenmeyi hak ediyor mu? Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.